Take a little trip, take a little trip, take a little trip with me. Take a little trip, take a little trip, take a little trip with me. Take a little trip, take a little trip, take a little trip with me.
Gerçek Mutlu Kebabı aradığımız maceramızda bugün rahmetli Başbakan Bülent Ecevit'in favori dönercisi Tunus Mutlu Kebap'a geldik. Bizi bu bekliyor. Birazdan onunla buluşacağız. Bakalım nasıl.
Rider. The low rider is a little higher. All my friends know the low rider. The low rider is a little
Yani mutlu olarak Esat da var, Ayrancı da var abi.
Aa, orada 3 tane var abi.
Evet abi.
Üç tane var da en sondaki abi, BİM'in yanındaki
69'u diyor.
bir de bura abi. Diğerleri hep çakma abi. Yani burada çalışıp da gidip açanlar yani.
higher. All my friends know the low rider. The low rider drives a little slower.
Beyza diye bir kız var. Instagram'da bizim şeyimizi yapmış, videomuzu. Instagram'da videomuzu yapmış.
Burada. Ya. Buradaki usta sen misin abi?
Hayır. Benziyor be abi.
Benziyor mu abi? Usta böyle.
6 million ways to die. Choose one.
İyi uyandık ya. Vallahi gidiyoruz.